Ben bugün kıyafet tasarlayacağım bir tane. Onu göstereyim şimdi. Evet arkadaşlar, bu kombini yapacağız. Umarım yapabiliriz. Tamam. Eşyalardan. Şimdi kıyafetimizi tasarlayalım. Nasıl olmuş? Böyle bir beyaz bir tişörtü vardı. Böyle çilekler vardı. Çilek. Bir şey. Bronzi. Altında bir şort. Siyah ve griler olursa çok iyi olur. Aa, bu değil. Aa, işte bu olabilir. Sırada çorap kısmına gel. Çorap. Çorap sırada. Çorapları direkt geçiyoruz. Kolye kısmında saat vardı, saat şöyle. İşte bu saatten vardı. Ayakkabı vardı. Ayakkabısı da böyle nasıl? Şurada ayakkabısı. Başka bir şey. Evet arkadaşlar, başka bir şey de yok. Şimdi kıyafetimizi denemeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi deniyoruz. Burada bunu nasıl? Bir de pembe bir çiçek alabiliriz. Çünkü orada pembe çiçek vardı. Şu benziyor. Benziyor değil. Pembe. Koyalım. İşte. Evet arkadaşlar, ben videom buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı. Hoşçakalın.